Arkadaşlar merhaba, günaydın. Şu an Kayseri'de çok kötü bir oteldeyim. Yani svartpilen iki yüz elli almaya geldim. Ankara'da yoktu. Çevre illerde de en yakın burada vardı. Dolayısıyla buraya geldim. Dün gece geldim. Ee, Ankara'dan işte akşam sekizde bindim. Gece ikide falan buradaydım. Ee, sonra otele geldim işte. Real House diye, yani gerçekten zorunda olmazsanız kalmayın. altı saatten fazla kalmanızı önermiyorum. İğrenç bir otel. Şöyle bir etrafı göstereyim de, yani hani uzaktan böyle güzel görünüyor olabilir ama gerçekten altı saatten fazla kalmamız gereken bir otel. Ee, şimdi çıkacağım. Moto Dosya mı ne bir yer var şurada ileride. Oraya yakın diye burayı tutmuştum. Ee, oraya gideceğim. Oradan svartpilen iki yüz elli alacağım. Bugün işlemlerini halledip onunla birlikte Ankara'ya dönüş yapacağım evime. Ee, yani her şey hazır. iki yüz otuz altı bin lira biliyorsunuz kampanya vardı bu ara. Kampanya başlatmışlar. iki yüz otuz altı birazını nakit alıyorlar. Kalanını e, taksite bölüyorlar. Nakit alma kısmı da bayiden bayiye göre değişiyor. Mesela bunlar seksen bin lira nakit istiyor. Sakarya'da bir tane bayi buldum. Onlar yirmi bin lira nakit istiyor. Ee, işte bayi kime ne tutturursa, artık bunu da demeden geçemeyeceğim. Bayi kime ne tutturursa onunla, onun, o kadar e, nakit istiyor. Ben buraya seksen bin lira vereceğim. Kalanını karttan altı taksite böldüreceğim. Vade farksız. Şimdi çıkıyorum otelden. Hemen hazırlandım. Hiçbir şey yapmadım. Çok hızlı hazırlandım. Otelden çıkıyorum. E, motodosyaya gideceğim. Oradan motorumu alıp işlemlerini halledip sürerek e, otobandan Ankara'ya gideceğim arkadaşlar. Hadi bakalım, başlıyoruz. Evet, şu an hazırım. Arkadaşlar çıkıp kaskım her şeyim yanımda. Motor montum yanımda. Çıkıp gidip motor alacağız. Hadi bakalım. Ben sana... Evet arkadaşlar geldim. Taksi yoktu, otostop çektim. Arkadaş bıraktı. Hemen yolun kenarında. Burada Aytemiz Petrol var, onun dibinde. Moto Dosya diye. Büyük bir yer bayağı. Ha, bildiğiniz gibi K T M bayi, özel servis falan, Honda falan da var. Ama servis olarak var herhalde. Girip bakacağız, içeride de video çekmeye çalışırım. Biraz gireyim tanışayım da direkt telefonla. Kamerayla girmemiş olurum. Bakalım. Görüşürüz, geliyorum. Evet. Makinamız bu. Ben sana. Aldım arkadaşlar, şu an e, işlemleri yapılıyor. İlk defa sıfır bir makina almış olacağız. Fena değil. Ben sana bir de size önden göstereyim. İyi ya, fena değil.
Daha detaylı tabii konuşacağız. Bu da bizim makine arkadaşlar. Son kalan her şeyle çok güzel ya. İşçilik falan on numara. Bir önceki modelde böyle değildi. Şu an işçilik falan on numara olmuş. Kaynak işçiliği olsun. Yaptıkları şeyler olsun. Şu an motor hazır. Yola çıkmaya. iki yüz ellilik. Şu sele altını merak ediyorum açıkçası. Ben sana... Ne yaptım arkadaşlar? Gittim notere, noterdeki işleri hallettim. Daha sonra gittim plakayı çıkardım. Her şeyi yaptım, taktım, sonra yola çıktım. Şimdi e, motoru size göstereceğim biraz ve e, motor hakkında konuşacağım. Yaklaşık iki saattir falan sürüyorum. Şimdi motor bu şekilde, buraya park ettim. E, böyle bir yerdeyim. İşte çantamı şunlarla bağladım. E, bir şekilde şuraya alttan bağladım arkadaşlar kancalarla. E, kaskı falan her şeyim, hatta şunları da sizle birlikte çıkarmış olalım arkadaşlar. Şu maviyi de kutu açılışı gibi oldu ama çıkartamıyorum tek başıma. Beyazı adi yapmışlar da mavi kaliteli poşetten yapmışlar herhalde. Evet, bunu çıkardım arkadaşlar. Şurada bir çöp var, hemen bunu çöpe atıp devam edeceğiz. Şimdi motoru size tekrar gösteriyorum. Ee, arkadaşlar iki yüz ellilik dediğim gibi Svartpilen Husqvarna. Şimdi sıkıntı şu, sele çok sert. Sele inanılmaz sert. Yani ben de bir önceki, ben motora yeni başladım. Mondial Drift'le vardı. Onun sele bile daha güzel. Bir de bir de e, gidon çok yani aşağıda kalıyor. Bir rahat değilsiniz yani. Ee, uzun uzun süreli yollarda yoracağını düşünüyorum. Şu an ben yoruldum hatta bir buçuk saatte. Yani oturduğunuzda öyle bir pozisyonu var ki ne tam ilerisiniz ne tam diksiniz. Ee, dolayısıyla böyle bir arada kalmış gibi oluyorsunuz. O da biraz yoruyor sizi. Ya belimde ağrılar hissetmeye başladım ben. Hani gerçekten belim ağrıyor ama hani benim boyum bir seksen üç. Belki boyumla da alakalı olabilir. Bir önceki modeline göre büyük olduğunu söylüyorlar. Bir tık daha yüksek ve büyük olduğunu söylüyorlar.
E, şase değişmiş arkadaşlar. Ama yine de bu hani e, koltuk bir tık daha şurası şöyle e, beni içeri gömülü şekilde oturtsa belki daha rahat edecektim. İşte buna bir gidon yükseltme yapmayı düşünüyorum. Çünkü hani gidon biraz yüksek olursa belki biraz daha e, rahat binilir diye düşünüyorum. Bir de buna işte ergonomik selesi var bunların, Husqvarna'nın. Kendi satıyor. Ondan alacağım arkadaşlar. Bir şöyle asfalttan geliyordum. Burası Ankara, e, Kayseri Eskişehir yolu, Kayseri Ankara yolu. Asfalttan geliyordum. Toprağa falan girdim. Yanında tarlalar falan vardı. Oralara falan girdim. Gayet güzel, gayet keyifli. Yani ben motoru açıkçası beğendim. Bu iki anlattığım şeyin dışında işte hızlanması güzel. Şu an rodajdayım. bin kilometreye kadar rodajı var. bin kilometre boyunca basamayacağım. Otobandayım ama doksan doksan geliyorum. altı bin devre geçmiyorum. Onun harici size diyeceğim bir şey var mı arkadaşlar? Yani motor güzel, keyif al keyif aldım yani. Şehir içi falan da orada biraz plakaya falan giderken de sürdüm. Güzeldi. Yani aynalar falan çok iyi arkadaşlar. Yani çok iyi dediğim güzel gösteriyor. Her yeri güzel gösteriyor. Şöyle hatta biraz sizin için oturayım, buradan çekeyim. Aynalar falan her şey güzel, tatlı gözüküyor. İşte benzin aldım. Benzini fullledim. Yani motor isterseniz bir de çalıştırayım. Sesine bakın. Aha, kask gitti. Sesini duyabilecek misiniz bilmiyorum ama buradan benim duyduğum gibi bir start verelim arkadaşlar. Şuradan aşağı indiriyorsunuz. Kill switch. Daha sonra basıyorsunuz. Fan çalıştı. Hava biraz sıcak olduğu için hani yol geldim. Fan durdu tekrar. Biraz sizin için gaz vereyim. Evet. Motor böyle arkadaşlar. Gayet güzel. Keyifli iki bin yirmi dört Husqvarna dediğim gibi. Güzel bir motor olmuş. Yani şurada Husqvarna amblemi, ne bileyim içeride şurada bir şeyler. Yani bayağı bir kaliteli yapmaya çalışmışlar. Bu premium havası vermişler. Yani sadece şuralar çok kötü bir plastik. Yani şu plastik sanki tam değil yani. Boyası falan bir tam olmamış gibi ama güzel güzel, her şeyle güzel bir motor aldığımı düşünüyorum. Daha ekranı falan hiç kurcalamadım. Ekranını size göstereyim. Ee, şurası benzin, işte devir, vites. Burada size şeyi, e, ayaklığın açık olduğunu söylüyor. İşte ne bileyim, böyle uyarılar varsa orada veriyor. İşte hız var, saat var, saatlerini falan arası. Şu full ekranla alakalı, şu kol full ekranla alakalı. Buradan ekranın ayarlarını yapıyorsunuz. Uzun kısa var. Kafama böcek kondu.
Uzun kısa var. Şöyle hemen size göstereyim. Uzun kısası var. Dörtlüleri, dörtleri buradan yakıyorsunuz. Sinyaller var. Sağ sol. Ortaya basıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Yani böyle bir setup yaptım. Bilmiyorum. Bir süre bineceğiz bunu arkadaşlar. İnşallah memnun kalırım. İnşallah bir sıkıntı vermez. Yani İsveç menşeili bir ürün biliyorsunuz. Ön arka A B S. A B S'yi açıp kapatabiliyorsunuz ekrandan. Onun ayarı yapılabiliyor. Onun harici biraz kapayım. Şimdilik kapıyorum arkadaşlar. Fan devrede hala çünkü sıcak gitti. Bu kadar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. iki bin yirmi dört model Husqvarna'yı biraz size anlatmak istedim. YouTube'da çok videosu yok. Daha henüz e, alan da yok herhalde. Alan arkadaşlar da video çekmemiş. E, dolayısıyla hani yeni alacak arkadaşlara biraz fikir olsun diye söyledim. iki bin yirmi üçünden farklı olduğunu söylüyorlar. iki bin yirmi dördün daha güzel olduğunu söylüyorlar. iki bin yirmi üçünü bilmiyorum. Sadece bir kere görmüştüm. Ama iki bin yirmi dört bu şekilde gayet güzel, beğendim, hoş. Ee, yine sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar bana Instagram'dan da ulaşabilirsiniz. YouTube'dan da yazabilirsiniz. Her türlü cevap veririm. Onun harici umarım işinize yaramıştır bu video. Alacak arkadaşlar şimdi hayırlı olsun diyorum. Kendinize iyi bakın. Güvenli sürün. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.